Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Allah'ın rahmeti, Allah'ın bereketi, Allah'ın yardımı mutlak ve ancak batıldan yüz çevirip hakka yani Kur'an'a tabi olan ve bu tabiyeti de Muhammed'e aleyhisselama uyarak gerçekleştirenleridir. Müslümanda dört haslet olmalı. Bunlar Ebu Bekir gibi sıddıklık, yani imanı tam olan, şüpheye düşmeyecek şekilde iman sahibi olan olması, her duyduğu ile imanını sarsıcı bir hale düşmemesi, Hazreti Ömer gibi adaletli olması, hiç kimsenin hakkını gasp etmeyen, adaletli olan olması, Hazreti Ömer gibi, evet burayı söylemiştik, Hazreti Osman gibi hayalı olması, yani halinin, anının haberdarı olan Allah'a karşı hep edebi gözeten olması, Hazreti Ali gibi radıyallahu anh ilimli olması, ilmi ile iman eden, ilmi ile amel eden, yani sahih ilim ile salih amel işlemeye gayret eden olması, bunlar bir Müslümanda olması gereken şeylerdir. En doğrusunu kamil manada Allah bilir Celle Celaluhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.